İçindeki çocuğu şifalandırma meditasyonuna hoş geldin. Rahat edebileceğin bir yere otur ya da uzan. Gözlerini yavaşça kapat. Şimdi burnundan derin bir nefes al ve nefesini verirken tüm korkularını, endişelerini serbest bırak. Tekrar derin bir nefes al. Nefesini verirken tüm kasların gevşesin. Tüm bedenin rahatlasın. Tekrar derin bir nefes al ve nefesini verirken izin ver. Bedenin her yeri yumuşasın, gevşesin ve rahatlasın. Bu meditasyon içindeki çocuğu iyileştirmek ve şifalandırmak için. En büyük yaraları çocukluğumuzda alırız ve bilinçaltımız onları en gizli köşesinde saklar. Bu çalışmaya şimdi içimizdeki çocuğu şifalandırmaya ve onu iyileştirmeye niyet ederek başlıyoruz. Tekrar burnundan derin bir nefes al ve nefesini verirken izin ver tüm bedenin rahatlasın. Şimdi masmavi, sonsuz ve sınırsız bir gökyüzü imgele. Uçsuz bucaksız, uçsuz bucaksız bir deniz, bir okyanus.
Ve tekrar uçsuz bucaksız bir gökyüzü. Bu hissin, bu sonsuz sınırsızlığın senin içinde oluşmasına izin ver. Bu sonsuzluk duygusu tüm bedeninde oluşsun, tüm hücrelerine yayılsın. Şimdi gökyüzüne, yıldızlara baktığını hayal et ve sanki onlara doğru yüksel. Sen yükseldikçe yıldızlara yaklaşıyorsun. Yaklaştıkça büyüyorlar. Ve onlara ulaştığında bu sonsuzluğu hisset. Bu sonsuzluğu hücrelerinde, bedeninde hisset. Çünkü sen sonsuz bir varlıksın. Sen bu sonsuz evrenin eşsiz bir parçasısın. Sen sonsuzluğun ta kendisisin. Ve şimdi benimle beraber içinden tekrarla. Ben bütünün parçasıyım. Ben eşsiz bir varlığım. Ben bütünün bir parçasıyım. Ben eşsiz bir varlığım. Ben bütünün bir parçasıyım. Ben eşsiz bir varlığım. Bu duyguyu derinlemesine hisset ve bu duygunun tüm vücuduna, tüm hücrelerine yer etmesine izin ver. Sadece içinden izin veriyorum demen yeterli. Şimdi tekrarla. Ben içimdeki sonsuz gücü aktifleştiriyorum.
Harikasın. Şimdi seninle bir yolculuğa çıkalım. Bir yolda yürüyorsun. Yere bastığını hisset. Adımlarını gör. İlerlediğini hisset. Yürümeye devam et. Uzakta bir yerde bir kapı görüyorsun. O kapıya doğru yaklaş. Daha da yaklaş. Şimdi bu kapının önündesin. Bu kapı senin çocukken yaşadığın evin kapısı. Onu hatırlayabildin mi? Hatırlayamıyorsan da sadece hisset. Bu kapı senin çocukken yaşadığın evin kapısı. Şu anda bu kapıyı görmek sana ne hissettiriyor? Hangi duyguların açığa çıkıyor? Biraz daha yaklaş ve o içindeki sonsuz gücü hissederek kapıyı aç ve içeri gir. Karşında küçüklük halin duruyor. Tam karşında. Sana bakıyor. Onu ilk nasıl gördün? Gülüyor mu? Yoksa üzgün mü? Ağlamış mı? Kızgın mı? Şaşkın mı? Sana nasıl bakıyor? Sen ne hissediyorsun?
Şimdi ona doğru yaklaş. Ona doğru eğil ve ellerini tut. O küçücük ellerini sana uzatsın ve ona de ki, merhaba. Sana şaşkın gözlerle bakıyor. Seni ihmal etmiş olabilirim. Seni unutmuş olabilirim. Seni hiç fark etmemiş olabilirim. Fakat geldim. Seni seviyorum. Sen benim için çok değerlisin. Ve şimdi ona sıkıca sarıl. Kendine sıkıca sarıl. Teninin kokusunu hisset. Saçlarının yumuşaklığını, kalbinin sesini ve tüm sevgini ona ver. Tüm sevgini kalbinden ona akıt. Ona sarıldıkça içindeki mutluluğu fark et. O dışarıda aradığın mutluluk işte zaten sende. Ona sarıldıkça bu mutluluk duygusunun zaten sende olduğunu fark et. Bu duygu senden çıksın, yayılsın ve tekrar gözlerinin içine bak. Ona de ki, Sana haksızlık yapmış olabilirim. Seni koruyamamış olabilirim. Senden özür diliyorum. Seni çok seviyorum. Benim için çok değerlisin. Sen çok başarılısın. Sen çok yeteneklisin. Sen aklına koyduğun her şeyi yapıyorsun. Ve her yaptığın işte zaten mükemmelsin. Her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Mutluluğu, sevgiyi, aşkı, zenginliği, başarıyı bir yıldız gibi parlıyorsun. Sana gülümseyen gözlerle şaşkın şaşkın baksın. Bunları duydukça gözlerinin içinden sanki yıldızlar çıksın. Ve tekrar sarıl kendine, kulağına onu çok sevdiğini söyle. Ve artık hiç ihmal etmeyeceğini, hep koruyacağını, o da kafasını sallasın, seni onaylasın. Şimdi veda vakti. İçindeki sonsuz güç artık her yerde ve ona de ki, bu güç seni her zaman koruyor. Bunu sakın unutma. Ben hep yanındayım. Gülümseyen gözlerle sana baksın ve şimdi Ona tekrar sıkıca sarıl, öp ve tekrar geleceğini söyleyerek yanından yavaşça ayrılabilirsin. Seni mutlu mutlu yolcu etsin. Şimdi derin bir nefes al ve nefesini verirken bedeninde olduğunu hisset. Tekrar derin bir nefes al ve nefesini verirken ellerini, ayaklarını yavaşça oynatabilirsin. Ve derin bir nefes al. Nefesini verirken hazır hissettiğinde yavaşça gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.